Merhabalar, benim ismim Ali. Kocaeli Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği okuyorum. Bugün yapacağımız işlem Vijeo Citect programı üzerinde süt pastörizasyonu işlemi. Öncelikli olarak ekran paylaşayım. Şöyle programımızı açalım. Citect SCADA Explorer. Burada 3 tane ikonumuz oluştu. Birisi Citect Project Editor. İkincisi Citect Explorer. Diğeri de Graphic Builder. Graphic Builder'a daha sonradan ihtiyacımız olacak. Öncelikli olarak bizim kullanacağımız çoğunluklu olarak Explorer, ikinci olarak da Editor olacak. Explorer'a girelim. Burada herhangi bir projemiz olmadığı için example gözüküyor. Herhangi bir yer yok. Projemiz yok. Yeni bir proje oluşturacağız hemen. Öncelikli olarak SCADA'nın da açılımından bahsedecek olursak Supervisory Control and Data Acquisition. Bu da ek bir bilgi. Yeni bir proje oluşturduk. New Project dedik. Projemizin ismini istiyor. Buraya Milk 2021 diyelim. Description, burada herhangi bir bilgi girmek istersek girebiliriz. Burada Tab Style 1 zaten seçili durumda. Bu menünün nerede olacağını seçiyoruz. İşte top yukarıda, bottom aşağıda, standart Tab Style 1. Bu çözünürlük kısmımız. Bunlara dokunmuyoruz. Basit bir sistem yapacağız zaten. OK dedik. Şimdi yerde kaplamaması açısından hatta buradan görüntümüzü kaldıralım. Daha odaklı bir şekilde ilerleyelim. Hop. Start preview. Kayıt almaya devam ediyor sanırım. Evet, kayıt almaya devam ediyor. Tamamdır. Şimdi yeni bir projemiz oluşturduk. Adına Milk 2021 dedik. 3 tane ikondan bahsettik. Öncelikli olarak yapmamız gereken şey burada ilk olarak burada communication var. İletişim, alarmlar, grafikler, etiketler. Buradan ilk olarak communications, iletişim kısmına gireceğiz. Burada görmüş olduğunuz üzere Serverlarımızı oluşturmamız gerekiyor. Bu serverlarımızı oluşturacağız ki saklanacağı dosyalar belirlenebilsin. Önce buradan cluster'a gireceğiz ve işlemlerimizi tek tek diğerleri için de yapacağız. Cluster'ımıza tıkladık. Şurada yanıp söndü gördüğünüz üzere Project Editor kısmında bizim atamamızı istiyor. Cluster'ımızın ismini soruyor bize. Ne diyebiliriz? Pastörizasyon pastı 2021 diyerek kendimize bir kolaylık yapabiliriz. Comment, herhangi bir şey yazmamıza gerek yok oraya. Dediğim gibi basit bir şey yapacağız. Ekledik. Aynı işlemleri ilerleyerek yapacağız. Burada IO server'lar var. Bu biraz daha sonrasında. Alarm server'a geçelim. Alarm server'a da tıkladığımızda aşağıda yine yanıp söndü. Cluster'ımızı atamıştık zaten. Server'ımızın ismi ne olabilir? Burada bitişik yazmamız gerekiyor. Ya da alt çizgi falan ekleyebiliriz. Past 2021 yine başına koyalım. Alarm server diyemedik. Uzun geldi. Alarm SV diyelim. Kısa olsun. Diğerlerini yazmamıza gerek yok. Add dedik. Sonrasında Trend Servers'a girdik. Aynı işlemleri tekrarlayacağız aslında. Cluster'ımızı işaretledik. Server'ımızın ismi ne olsun diye soruyor bize. Server'ımızın ismi yine bize kolaylık çıkartması açısından değiştirmiyoruz. Past 2021 Trend Server desek yine uzun gelecek muhtemelen. Evet. SV dedim. Ekledim. Şimdi sırada report serverlarımız var. Buradan yine cluster'ımızı seçtik. Server'ımızın ismi Past 2021 Report SV. Ekledik bunu da. Bundan sonrasında IO server tanımlamamız gerekiyor. IO server'ımız nedir? Öncelikle ondan bahsedecek olursak IO yani input, output şeklinde giriş çıkış anlamına geliyor. IO server'lar biraz karmaşık. O yüzden bize biraz daha kolay, daha çok işimiz görecek. IO servers yerine Express IO Device Setup'a giriyoruz. Bunu kurmamız gerekiyor şimdi. Cihazımızı tanımlayacağız buradan. İleri dedik.
Kontrol edebileceğimiz olayı PLC olabilir, başka bir şey olabilir. Bunu SCADA'ya tanıtmam gerekiyor biz. O yüzden gittik buraya. Şimdi burada bizden isim istiyor. Biz bu isme süt yapacağımız için milk diyebiliriz. Next dedik. Burada IO device'ımızın ismini istiyor bizden. Cihazımızın ismini. Cihazımızın ismi ne olsun? Milk device'ın dev'i 1. İlk cihaz anlamında olsun bu da. İleri dedik yine. Burada bize 3 tane seçenek sunuyor. İlk seçenek diyor ki bize yanınızda diyor bir PLC varsa diyor ona göre yapabiliriz diyor. Bizim yanımızda PLC yok. İkincisi Persistent Memory I/O Device. Bir bellek üzerinden yapmak istersek. Üçüncüsü de Disk I/O Device. Bizim işimize yarayacak kısım burası. Hard disk üzerinden yapacağız. Buradan bunu seçtik, bize uygun olanını. İleri dedik. Buradan hangi PLC'yi kullanacağımızı soruyor bize. Bizim kullandığımız program Schneider'in programı. O yüzden buradan Schneider'ı bulacağız. Schneider Electric dedik. Buradan M340 seçiyoruz. Bizim PLC'miz bu. Burada Modbus TCP Ethernet ileri dedik buradan. Sonrasında bunların hepsini yaptıktan sonra bize soruyor ki dışarıdan database kullanmak istiyor musun diyor. Dışarıdan değişken database kullanmak istiyor musun diyor. Biz hayır anlamında işaretlemiyoruz. İleri diyoruz tekrardan. Burada bize bir özet geçiyor. Kullanılan yeni input output serverımızın adı Milk. Kurulan input output cihazımızın ismi MilkDev1. Evet, doğru. Tipimiz disk I/O device'ımız. Manufacturer yani üretici firmamız Schneider Electric. Evet. Modelimiz M340. Communications yani iletişim. Burada ağımızdan bahsediyor. Modbus TCP, Ethernet. Burada adresimizden bahsediyor. Sonra da diyor ki press finish to save this. Sona tıkla ve kaydet. Evet, bunların hepsini yaptık. Oldukça basit. Özetle bu işlem sonucunda I/O device'larımı tanımlamış oldum.
Sonrasında hoppa, buraya geldim. Tekrardan Explorer'a. Sol tarafta benim bir sistem kısmım var. Buraya girdim. Sağ tarafımda kullanıcılar, users kısmım var. Buraya tıkladım. Hemen aşağıda belirdi zaten. Kullanıcı atamamı istiyor benden. Kullanıcının ismi. Kullanıcı ben olduğum için ismimi giriyorum. Buraya Ali. Full name girmeme gerek yok şu anlık. Password, şifremi giriyorum. Şifrem ne olsun? Doğum günü, doğum yılım olabilir. Doğum yılımı girdim. Tekrardan yazmamı istiyor. Girdim. Diğerlerini yazmama gerek yok dediğim gibi. Kolay bir sistem olacak. Karmaşık bir şeyler yapmamıza gerek yok. Bunları yaptıktan sonra Project Editor'da kalıyoruz hala. Yukarıdaki file kısmına tıklıyoruz. Compile diyoruz. Buradan hatamız var mı yok mu göreceğiz. Buradan diyor ki successful, yani başarılı, sıfır tehlike detect bulundu demek istiyor. Tamam dedik, buradan da bunu kapattık. Şu ana kadar hatasız geldiğimizi gördüğümüze göre emin adımlarla biraz daha ilerleyebiliriz. Böyle SCADA programları genelde birden fazla kullanıcı, yani user içeriyor. Ancak ben tek kişiyim. Bunu tanımlamam gerekiyor. Citect Explorer'a tekrardan geçiş yaptım. Tepede Tools var. Tools'a girdim. Buradan Computer Setup Wizard'a tıkladım. Bunu iki şekilde yapabiliyoruz bu kurulumu. Express Setup yani hızlı bir setup oluyor. Genelde önerilen setuplardır. Custom Setup'ta kullanıcının kendi istediği, kendi şeklinde yapabileceği ayarlardır. Bunlar biraz daha uğraştırıcı ve biraz daha derin işlerdir. Bizim şimdilik seçeceğimiz üstteki. Buradan devam ediyoruz. Bizden proje seçmemizi istiyor. Projemiz zaten hazır. Milk 2021 projemiz. Sonrasında diyor ki burada multi-process, yani birden fazla işlemci. Biz tek bir proses işleteceğiz. O yüzden işaretlemiyorum. Devam dedim buradan da. Sonrasında da bana iki tane seçenek sunuyor. Diyor ki stand alone, yani tek başına diyor. Ya da diyor network, yani tek bir bilgisayardan mı SCADA kontrol etmek istiyorsun yoksa diğer bilgisayarlarla beraber mi diyor. Daha kapsamlıdır alttaki. Bizimkisi kolay bir sistem olacak. Tek bir user'ımız var. Haliyle üsttekini seçiyorum. İleri dedim. Şifrem zaten otomatikman atandı buraya. Devam dedim.
Your computer setup is complete. Her şeyimiz hazır. Son dedim. Kapattım. Şu zamana kadar yaptıklarımızı bir test etmek adına bir tane start, bir tane de stop butonu tanımlayacağız. Bir tane de motor bağlayacağız bunlara. Start'a basınca motorumuzun çalışmasını, stop'a basınca da durmasını istiyoruz. Böylece programımızı kontrol etme şansımız olacak. Öncelikli olarak örnek bir proje oluşturacağız. Değişken tanımlamamız gerekiyor. Onun için de tagler var, etiketler. Onlara gidiyoruz. Neredeydi bu tagler? Heh, burada. Buradan variable tags'lere çift tıklıyoruz. Altta yanıp söndü zaten hemen bize kutucuğu geldi. Değişken etiketimizin ismi buraya ne diyelim? Test olacağı için test diyelim. Cluster'ımızı belli zaten, bir tane var. IO device'ımızın ismi MilkDev1. Data type'ımıza da dijital diyoruz. Bunları seçiyoruz. Sonrasında adres kısmına da %M0 diyoruz. Bu ilk girişe verdiğimiz isim oluyor. M1, M2, M3 olabilir. Ama bize M0 şimdilik. Diğerlerine bir şeyler yapmıyoruz. Çünkü dediğim gibi diğerlerine girersek daha da kapsamlı bir hale alacak. Bizimkisi basit bir sistem olacak. Ekle dedik. Ve bunu kapattık. Şimdi bir değişken etiket atamış olduk. İsmini test dedik. Ben bir start bir de stop butonu istiyordum. Bunun görsel olması için dijital sayfaya ihtiyacımız var. Buradan tekrardan Explorer'a geldik. Solda Graphics kısmı var. Bunu açıyoruz. Burada Pages var. Pages'e tıkladık. Burada zaten tıklayabileceğimiz tek bir yer var. Create a new page. Buna tıkladık. Burada bir sürü ikonlar var gördüğünüz gibi. Bunların hepsi hazır sayfalar. Bir hazır sayfa seçmemizi istiyor bizden. Burada görmüş olabileceğiniz üzere birçok sayfalar var. Blank, boş mesela gibi, alarm sayfası falan filan. Biz tabii normal seçiyoruz yine. Bu daha önce bahsettiğim menünün nerede olacağını belirtiyor. Bottom aşağıda, standart, top yukarıda, versiyon 2, tab style 1. Bizim daha önceden seçtiğimiz tab style 1. <clears throat> Çözünürlüğümüz. Biz hiçbir şey dokunmuyoruz. OK diyoruz.
Şimdi burada Graphic Builder'ımıza artık giriş yapmış bulunmaktayız. Buna daha ilk kez girdik video başladığından beri. Sağ tarafta bir panelimiz var. Şimdi ben bu sayfaya bir tane start butonu, bir tane de stop butonu ve de motor eklemek istiyorum. Bunu yapabilmek için sağ tarafta paletimiz var. Şöyle. Bu paletin üstünde görmüş olabileceğiniz gibi aynı Paint'teki gibi birçok şey var. Boru, rectangle, elips, serbest çizimler, düz çizimler, yazı atama, numerikler, sembol falan filan. Buradan biz buton ayarlayacağımız için burada da buton yazıyor. Tıkladım buna. Ne büyüklükte olmasını istiyorsam o büyüklükte ayarlıyorum. Mesela benim start butonum bu büyüklükte olsun istiyorum. Yaptım. Buradan bana ayarlarım çıktı. Yazı tipimi seçiyorum buradan. Arial Black olsun mesela. Yazımın boyutu 13 olsun. 10, 14 olsun. 14 şöyle okunsun. Italic, bold. Buradan yazınızı stilini seçebilirsiniz. Sonrasında buradan text kısmından bunun üstünde ne yazacağını seçiyoruz. Bu bizim start butonumuz olacak. Start yazdım. Bu girişi etkileyecek. O yüzden tepeden input'a girdik. Burada bakayım yapacağımız başka bir şey var mı? Yok. Input'a girdim buradan. Şimdi benim start düğmesine basacak ya. Burada repeat tekrarlama anlamına geliyor. Kaç tekrar yapacağını falan yazıyor burada. Up yukarı çıktığı an, down da aşağıya indiği an. Benim start butonum basıp çektiğimde çalışsın istiyorum. O yüzden up'ı seçtim. Basıp bıraktığım anda aksiyon gerçekleşecek. Buradan up command var. Hangi aksiyonu almak istediğimizi soruyor. Sağdaki ikona tıkladık buradan. Buradan sağdakine tıkladığımızda insert tag var. Ona tıklıyoruz. Burada hazır taglerimiz var. Onlardan bir tanesi seçmemiz gerekiyor. Zaten hali hazırda bir tane test tagimiz var. Onu seçtik.
Sonrasında bu butona basıp elimi çektiğim anda test 1 olmasını istiyorum. Up command kısmına da test eşittir 1 diyorum. Apply dedik. Her şey tamam. Yani uygula diyoruz. Bakalım. Start. Nasıl? Bence güzel. Sonrasında da tamam dedik. Hemen hali hazırda bir tane daha stop butonu yapacağım ama aynı boyutta olsun. Çok da uğraşmayayım. Copy. Paste. Hemen. Altına koydum bunu da. Hemen şöyle. Tam altı olmadı sanki ama hop. Şöyle. Tamam, neyse. Buna çift tıklıyorum. Bu da benim stop butonum olacak. Hemen buraya hali hazırda stop yazıyorum. Yazılar mazılar aynı. Input'a tekrardan girdim. Bu sefer stop butonum da bastığım anda çalışsın istiyorum. O yüzden down dedim. Butona basar basmaz işlev görmesi gerekiyor. Buradan tagimizi seçtik. Yeniden test dedik. Bu da test eşittir 1 demiştik önce gene. Bu da test eşittir 0 olsun. Bu ben stop'a bastığım anda testim 0 olacak demek. Buradan her şeyi ayarladık. Uygula dedik. Hop. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi üçüncü aşama. Nedir bu? Motor. Biz motor ekleyeceğiz şimdi de. Motoru nasıl ekleriz? Burada pervaneye benzeyen bir sembolümüz var. Symbol set diyor zaten. Buraya bir sembol ekleyeceğiz. Bastım ona. Basıyorum hemen yanına. Şimdi bana off sembolü ve on sembolü olarak açık olduğunda kırmızı, kapalı olduğunda da siyah led olacak şekilde görsel atamış. Ben bunu istemiyorum. Off'un setine tıklıyorum. Buradan ben ışık istemiyorum. Motor istiyorum burada. Motora geliyorum. Burada da değişik motor tipleri var. Motorsa tıkladım. Batıya bakan kırmızı üçüncü motor olsun istiyorum. Motor 3 West Red. Seçtim bunu.
Sonrasında OK dedim. On sembolümde yeşili olsun bunun diyorum. Açıkken de yeşil yansın. Buradan yine motora geliyorum. Aynı işlemi yapacağım. Yine batıya bakan 3 numaralı motor, green anlamına gelen G. OK dedim. Seçtim bunu da. Kapalıyken bu kırmızı motor, açıkken de yeşil motor gözükecek. Sonrasında yukarıda diyor ki on symbol when. Yani diyor ki ne zaman on olacak diyor. Sağdaki ikona tıklıyoruz tekrardan. Buradan yine testi seçiyoruz. Uygula diyoruz. Bakın burada gözüktü. Tamam dedik. Bunu ortaladık. Biraz daha şöyle. Motor dediğim büyük olur değil mi? Butondan büyük olsun en azından. Şöyle. Şöyle devasa bir motorumuz oldu. Tamamdır. <clears throat> Motorumuz oldu. Artık bir şey kalmadı bu videoda. Kaydedeceğiz. Yukarıda file dedik. Oradan save'e tıkladık. Page'imizin ismini atamamız gerekiyor. Test alt ok. Boş bırakmak yerine böyle yerlerde alt çizgi bırakmak daha doğru olur. OK dedik. Sonrasında file dedik. Compile dedik. Herhangi bir hatamız var mı bakacağız. Herhangi bir hatamız olmadı. Gayet güzel bir sistem oluşturduk. Şimdi de çalıştıralım bakalım bunu. Nasıl olacak? Run dedik. Hadi bakalım. Continue. Demo modda devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet. Demo.
Test OK'imizi seçtik buradan. Start'a basıyorum. Çalışıyor. Stop'a bastığım anda kırmızı yanıyor. Start'a basılı tutuyorum. Elimi çekiyorum. Yeşil yanıyor. Stop'a basılı tutsam da hemen bakın böyle. Start'ta yandı. Stop'ta kırmızı yandı. Start'ta yandı. Stop'ta kırmızı. Evet. Testimizi de yapmış olduk. Bugünlük bu kadardı.